Hoş geldiniz arkadaşlar. Soru cevap videolarına devam ediyoruz. Bu videomuzun konusu yazılım eğitimi ücretleri. Bu konu hakkında detaylıca konuşacağız. Bu nedenle videonun süresi uzayacak. Bundan dolayı da iki parçaya ayıracağım ben videoyu. Başlayalım. Şöyle bir durum var. Öğrenciler bir eğitim kurumundan yazılım eğitimi almak istediklerinde kurumdan ücret bilgisi alıyorlar. Sonra bu aldıkları ücret bazı kişilere yüksek geliyor. Bazı öğrencilere yüksek geliyor. Diyorlar ki falanca kuruma gittim sordum. Benden yirmi bin lira istediler. Benden otuz bin lira istediler. Nasıl böyle bir şey olabilir? Nasıl bir yazılım eğitimi yirmi bin lira otuz bin lira olabilir? Öğrenci kafasında bunu düşünüyor. Sonra WhatsApp hattı üzerinden veya Instagram üzerinden bana şuradakine benzer bir mesaj geliyor. Öğrenci soruyor. Biraz sohbet ediyoruz önce. Birkaç soru soruyor ve ardından diyor ki X isimli kuruma sordum, otuz bin T L istediler diyor. Benden duymak istediği cevap da şu: yüksek ücret söylemişler, otuz bin T L'lik yazılım kursu olmaz. Benden bunu duymak istiyor. Bana onaylattırmak istiyor. Ve muhtemelen başka eğitmenlere de aynısını yapıyordur. Normalde biz bir ürün aldığımızda internetten başka başka sitelerden de bakarız. Aynısını kişi burada yapmak istiyor. Bana böyle bir fiyat söylediler. Bu nasıl mümkün olur diyor. Önce bir kısa cevap verelim. Şunu söyleyelim. Bir yazılım eğitimi yirmi bin T L de olabilir, otuz bin T L de olabilir, kırk bin T L de olabilir. Yazılım sektörü söz konusu olduğu zaman burada liste fiyatı denen bir kavram yok. Biz şunu söyleyemeyiz. Arkadaşlar yazılım eğitimleri yedi bin lira ile on bin lira arasında olur diyemeyiz. Neden? Çünkü çok fazla değişken var. O kadar fazla değişken var ki bunlara göre eğitimin fiyatı yirmi bin de olur, elli bin de olur. Daha az da olabilir, beş bin de olabilir. İşte bu videoda detaylıca bu konu hakkında konuşacağız. Ama önce şunun bir anlaşılması gerekiyor. Dört tane madde var. Bu maddelerin iyi anlaşılması gerekiyor. Birinci madde, yazılım eğitimi verebilmek için yazılım bilmek artı öğretme becerisi gerekiyor. Bakın ikisi birden gerekiyor. Siz hem yazılımcı olacaksınız, eğitmen olmak istiyorsanız yazılım sektöründe çalışacaksınız, yazılımcı olacaksınız ve bir de öğretme beceriniz güçlü olacak. Şöyle düşünelim, on yıllık bir yazılımcı olsun ama öğretme becerisi çok zayıf. Bildiklerini aktarma becerisi çok zayıf. Bu kişi kaliteli bir şekilde, iyi bir şekilde eğitim verebilir mi? Veremez. Çünkü burada neyi zayıf? Öğretme becerisi, eğitmenlik becerileri zayıf. Tam tersini düşünelim.
Tam tersinde bir kişinin öğretme becerisi çok güçlü olsun. Ancak toplamda iki yıllık bir yazılım tecrübesi olsun. Yazılım sektöründe iki yıllık bir çalışması olsun. Bu durumda iki yıllık tecrübeye sahip bir kişi ne kadar uzman olabilir ki? Ne kadar karşısındaki insanlara fayda sağlayabilir? Bu durumda da ne olur? İdeal eğitmen olmamış olur. Öyleyse neymiş? Hem bilmek gerekiyor hem de öğretme becerisi, eğitmenlik alanında da tecrübeli olması gerekiyor. Neden bunun üzerinde bu kadar duruyorum? Çünkü siz yoldan çevirdiğiniz rastgele birisine gel bize yazılım öğret diyemezsiniz. İki. Yazılım alanında uzmanlaşmak seneler sürüyor. Yazılım kısa sürede tecrübe kazanılabilen bir alan değil. Bakın, uzmanlaşmaktan bahsediyorum. Bir yerde işe girmekten bahsetmiyorum. Uzmanlaşmak için çok emek harcamak, çok çalışmak gerekiyor. üç. Eğitmen açısından bir saatlik dersin zamansal maliyeti bir saat değil. Geçmişteki emekten bahsetmiyorum. Burada anlatmak istediğim şey şu. Örnek veriyorum. Siz bana gelip dediniz ki e, bana dört saat C Sharp'taki delegeleri anlatır mısınız? dört saatlik bir özel ders almak istediniz. Bu durumda benim size şunu demem lazım. Tamam, olur. Haftaya çarşamba dersi yapalım. Ve hemen oturup şu anda kendim o derse hazırlanmam lazım. Size özel örnek soru bulmam lazım, uygulama bulmam lazım. Biraz daha araştırmam lazım. Derse hazırlanmak gerekiyor. Bu sadece yazılımda değil. Matematik dersinde de böyle. Bir öğretmen ders verdiği zaman öğrencisi için ne yapar? Soru çıkartır, farklı kaynakları araştırır. Aynısı burada da geçerli. Öyleyse diyoruz ki dördüncü maddede yazılım sektöründe zaman para demektir. Zaman eşittir para. Buraya kadar ne anladık? Yazılım eğitimi verebilmek için tecrübe gerekiyor, yazılım bilmek gerekiyor ve eğitmenlik tecrübesinin de kişinin iyi olması, öğretme becerisinin güçlü olması gerekiyor. Bunları kazanmak için de senelerce çalışması gerekiyor, çok emek harcaması gerekiyor. Ve belli bir seviyeye geldiğinde dahi size bir saatlik ders anlatacaksa öncesinde o bir saat için ayrıca çalışması gerekiyor. Ve dördüncü maddede zaman para demektir. Bu ne demek? Siz bir kişiye gel benim için bir proje yap diyorsanız bir yazılımcıya onun parasını vermeniz gerekiyor. O yazılımcı üç ay sizin için çalışıyorsa üç ay onun maaşını vereceksiniz. Birisinden iki saat danışmanlık alıyorsanız onun danışmanlık parasını vereceksiniz. Birisinin size yazılım öğretmesini istiyorsanız Kaç saat ders alıyorsanız onun parasını vereceksiniz. İşte kişi bunu kafasında kuramadığı zaman inanamıyor. Diyor ki nasıl olabilir diyor. Nasıl yazılım eğitimi yirmi bin lira olabilir diyor. Şimdi bir örnek verelim. Daha net oturması için örnek üzerinden gidelim. Varsayalım X isimli bir kurum var. Bu kurum üç yüz yirmi saatlik bir yazılım eğitimi açacak. Online olsun ve tüm dersler canlı olarak işlensin. Öğrenciler evlerinden katılsın. Ne yapması gerekiyor? Bir eğitmen bulması gerekiyor. Eğitmen bulması için ne yapacak? Tabii bir eğitmenin gelip burada ders anlatması için onun saatlik ücretini vermesi gerekiyor. Bu tarz eğitimlerde bir kurum eğitim açtığında çoğunlukla eğitmen ile saatlik ücret üzerinden anlaşırlar. iki bin yirmi üç yılı için konuşalım. Eğitmene net beş yüz T L verse, tabii işverenin açısından bunun sigortası, vergisi, diğer maliyetleri de var. Bu eğitmen haftada sekiz saatten, hafta sonları dörder saat olsun, cumartesi pazar, ayda otuz iki saat ders anlatsa, on ay boyunca bu kurs sürse toplamda üç yüz yirmi saat yapar. Öyleyse beş yüz liradan aydan kaç saat vardı? otuz iki saat. Eğitmenin net maaşı on altı bin lira oldu mu? Oldu. Peki işveren maliyeti ne kadar? yirmi beş bin lira. Bakın bunu da buradan hesaplattırdık. on altı bin lira net dedik. En sağda toplam maliyet yazıyor. Bu işverenin maliyeti. Tamamdır. on ayda eğitmenin işverene oluşturacağı gider nedir? Maliyet nedir? yirmi, iki yüz elli bin T L'dir. Öyle değil mi? Ayda yirmi beş bin T L. Net maaşına kadar on altı bin T L. Tamam. Peki başka giderler yok mu? Var tabii ki. Reklam ücretleri var. Instagram, Google. Bunlara yirmi bin T L dedim. Çalışan kişilerin ücretleri var. Bir tane çalışan olsa açılacak olan bu eğitim çalışanın yalnızca üç bin T L'lik, e, giderini karşılasa. Şöyle düşünelim. Burası bir eğitim kurumu. Aynı anda beş tane, altı tane eğitim açılacak. O nedenle bu eğitim ayda üç bin lira ödesin sekretere, çalışana. Normalde sekreterin maaşı çok daha fazla olacak. Aynı şekilde işverene maliyeti çok daha fazla olacak. Ne dedik? on ay boyunca toplamda otuz bin lirada personel gideri dedik. Diğer masraflar var. Video hosting parası, kullanılan yazılımların ücretleri var. Bunlara da on bin dedim. Bu on bini de geçer aslında. Biz on bin diyelim. Ne yaptı? altmış bin lira bir gider yaptı.
Bakın buraya kadar iki yüz elli bin, altmış bin daha üç yüz on bin lira yaptı. Eğitim kurumu üzerine bir iki yüz bin lira kar koysa, tabii bu işi hobi olarak yapmayacak muhtemelen kurum. Bu işten bir para kazanmak da isteyecek. Ne yaptı? beş yüz on bin lira yaptı. Öyleyse bu eğitimin açılabilmesi için beş yüz on bin T L para gerekiyor. Bu durumda on yedi tane öğrenci olsa otuz bin lira ödese ne olur? beş yüz on bin olur. Bakın otuz bin T L'lik yazılım kursu olmuş oldu. yirmi öğrenci gelse otuz bin ödese altı yüz bin olur. Bu defa kurum biraz daha fazla para kazanmış olur. Peki bu eğitim fiziksel bir ortamda olsa, derslik olsa, öğrenciler evlerinden çıksa, o binaya gitseler, dersi orada yapsalar. O zaman ne olur? O zaman maliyetler daha da artar. O zaman beş yüz bin lira da kurtarmaz. Daha fazla, e, bir para olması gerekiyor ki o binanın masrafları da ödensin. O zaman ne anlıyorsunuz buradan? Bir yazılım eğitimi yirmi bin lira da olur, otuz bin lira da olur. Peki bu eğitim üç yüz yirmi saat olmasaydı da iki yüz saat olsaydı o zaman ne olacaktı? O zaman, e, burada eğitmenin alacağı para daha az olacaktı. Veya üç yüz yirmi değil de yüz altmış saat olsaydı, yarısı olsaydı o zaman eğitmen iki yüz elli bin lira değil de yüz yirmi beş bin lira alacaktı. Ve öğrencilerin ödeyeceği paralar da ne olacaktı? Azalacaktı. Peki bir de şöyle cümleler oluyor bazen. Kişiler şöyle yazıyor. İşte online bir eğitim için yirmi bin T L vermek. Bakın böyle saçma bir şey olmaz. Eğitim ister online olsun, ister sınıftan olsun. Sizin karşınızda tecrübeli bir kişi var ve siz ne yapıyorsunuz? Bu kişinin zamanını alıyorsunuz. Bu paranın verilmesi gerekiyor. Bu kadar. Tabii şöyle bir durum olmaz mı? Eğitim kurumu gider, eğitmene beş yüz T L ödemez. Çok daha acemi olan birisini bulur ve hatta sigortasını da yapmaz. Saatlik iki yüz lira verir, onu çalıştırır. Böyle şeyler olmuyor mu? Oluyor. Çok fazla sayıda oluyor. Yani bu videoyu izleyince şöyle düşünmeyin. Ha, demek ki ben kuruma otuz bin T L ödersem bu da gidecek eğitmene en az beş yüz T L verecek. Ben buraya olması gereken minimum parayı yazdım. iki bin yirmi üç yılı için tecrübeli bir eğitmen çalıştırmak istiyorsa vermesi gereken minimum net ücreti yazdım. En düşüğünü yazdım yani.
Tabii bunu yapmayan çok fazla sayıda kurum var. Pek çoğu e, sigortasını ödemez, vergisini ödemez, iki yüz üç yüz T L verir. Çok çok daha düşük ücretler verir. Bunun sonucunda ne olur? O eğitmen orada durmaz. Ne yapar? iki üç ay çalışır, sonra bırakır gider. Sonra siz dersiniz ki biz kursa başladık. İşte üç ay geçti, eğitmen değişti. Değişir, normal. Birisine hak ettiği parayı ödemezseniz onu tutamazsınız ve o kişi motivasyonlu bir şekilde derslere hazırlanamaz. Peki bir de kendi oluşturduğum eğitim üzerinden örnek vereyim. Sonrasında bu videoyu sonlandıralım. İkinci devam videosunda konuşmaya devam edeceğiz. C Sharp yüz bir nokta com üzerinde benim oluşturduğum bir C Sharp eğitimi var. Ben burada bunun, e, ücret belirlemesini nasıl yapıyorum? Şöyle yapıyorum. Benim iki bin yirmi üç yılı için belirlediğim saatlik ücretim var. bin T L. Tabi burada bir işveren yok. Bu nedenle bunun sigortasını, vergisini benim ödemem gerekiyor. Yine aynı şekilde sekiz saat demişim. E, ayda, haftada sekiz saat, ayda otuz iki saat, on ay boyunca toplamda üç yüz yirmi saat. Ne olur? Aralarda tatil olur. Bu süre uzayabilir. Burada, e, ben sadece kendime karşı ve öğrencilere karşı sorumlu olduğum için zaman zaman bir bayram olur, başka bir tatil olur. Ders yapılmaz. Bu süre on bir aya doğru da uzayabilir. O önemli değil burada. Benim alacağım toplam ücret üç yüz yirmi bin T L. Bu minimum benim kazanmam gereken ücret. Masraflara da reklam giderlerine yirmi bin dedim. Diğer masraflara on bin dedim. Bunlar aslında yine on bini geçiyor. İşte kullandığım programların lisans ücretleri olsun, video hosting ücretleri olsun üç yüz elli bin T L dedim. Bu kadar para toplanması gerekiyor ki üç yüz elli bin olacak ki bu eğitim açılsın. Bu durumda bunu nasıl sağlarız? yirmi öğrenci gelirse on yedi bin beş yüz verirlerse kişi başı üç yüz elli bin T L olur. otuz beş öğrenci gelirse on bin lira öderse üç yüz elli bin T L olur. elli öğrenci gelirse kişi başı ne oluyor? yedi bin T L olur. Tabii burada eğitmen olarak benim, e, tam olarak üç yüz elli bin T L toplayacağım diye bir şey yok. Daha fazla öğrenci gelirse ne olur? Ben daha çok para kazanmış olurum. Ama ben şöyle bir yol izlerim. Öğrenci sayısı biraz daha fazla olsun. Kişi başı düşen ücret biraz daha düşük olsun. Bunu izlerim. Ama gidip de şunu asla yapmam. yüz tane öğrenci olsun. E, kişi başı üç bin beş yüz T L ödesinler. Toplamda yine üç yüz elli bin olsun. Böyle bir yol da izleyemezsiniz. Çünkü bir ürünün, hizmetin fiyatını çok düşürürseniz bu defa problemli kişiler gel-, gelir.
O ürünü alan kişilerin kitlesi problemli olur, pişman olursunuz. Şimdi benim belli bir eğitim konusunda tecrübem olduğu için bunu çok iyi biliyorum. Böyle bir şey olmaz. Bir eğitime üç bin beş yüz T L öderse katılacak olan kişi sizden gider ödevini yapmanızı ister. Ödevini, benim okuldaki ödevimi yapın der. Gelin özel projemde bana yardımcı olun der. Tam bir, e, problem olur burada. Çok pişman olursunuz söyleyeyim. Yani ben eğitmen olarak, e, böyle bir şeyi asla istemem. O nedenle ben ne yaparım? İşte otuz beş öğrenci veya elli öğrenci olacak şekilde bir planlama yaparım. Ona göre bir ücret belirlerim. Burada aslında en ideali olan otuz beş öğrenci ile kişi başı on bin liradan üç yüz elli bin lira. Buradaki ikinci seçenek. Peki kaç dakika olmuş? on altı dakika olmuş. Ee, bu videoyu burada tamamlayalım. İkinci seride devam edeceğiz. Çok uzun olmasın diye iki parça şeklinde ilerledik. Dediğim gibi buradaki, e, bu benim kendi örneğim. Bir önceki örnek de bizim varsayım üzerinden gittiğimiz bir örnek. Yani eğitmene bu kadar para verirsen bak bu bu kadar yapıyor ki bu parayı da vermen gerekiyor. Bunlar çok büyük paralar değil, minimum en düşük ücretleri söylüyorum. Aksi durumda yıllarını vermiş tecrübeli bir kişiyi alıp on ay boyunca, on bir ay boyunca ne yapamazsın? Motive edemezsin, çalıştıramazsın. Yok böyle bir şey. Bazı kişiler inanamıyor. Nasıl yirmi bin lira olabilir diyor. Nasıl yirmi bin lira olacak? Eğitmen para aldığı için yirmi bin lira olacak. Çünkü eğitmen bu işi ücretsiz olarak yapmıyor. Onun bir para alması gerekiyor. Yıllarını vermiş. Bu şuna benziyor. Siz bu işe on yılınızı verdiniz. Nasıl bu işten para kazanmak isteyebilirsiniz ki? Böyle demeye benziyor. O yüzden yani bu, e, buradaki maddeleri anlamak önemli. Buradaki dört tane maddeyi anlamak önemli. Kaldığımız yerden ikinci videoda devam edelim. Bu defa, e, video kayıt şeklinde olan eğitimler hakkında da konuşacağız. Görüşmek üzere.